Baba!
Ne yaptığını biliyorum.
Ne oluyor Savaş?
Çıkın. Herkes çıksın. Herkes çıksın!
Şşş! Ne oluyor lan? Ne oluyor?
O hemşireyi sen kaçırdın.
Tövbe tövbe, hemşire memşire, şimdi Tülin'in yanında ağzına laf.
Baba yeter.
Hay senin babanın şarap çanağına. Hemşire kim oğlum?
Küba'dan sana mektup gönderen. Geldim sordum holdingde. İnkar ettin. Bilmiyordun hani? Bana sakın numara yapma. Bu işle ne alakan var adam gibi söyleyeceksin bana.
Benim adamlığımı ölçecek kişi sen değilsin. Gelmiş burada esip gürlüyorsun.
Sen ne zaman bu kadar alçaldın da elden ayaktan düşmüş hasta insanlarla uğraşıyorsun ha?
Naz.
Bana bak şimdi, bak burada kız kardeşinin yanında beni konuşturma. Çık! Yukarıda konuşacağız. Çık!
Burada konuşacağız. Herkes bilecek. Herkes duyacak senin nasıl bir insan olduğunu. Hasta, yaşlı, savunmasız insanlarla uğraştığını herkes bilecek. Ne çıkarın vardı ha? Kim istedi senden böyle bir şey yapmanı?
Benim bir ilgim yok.
Baba, hemşireyi Rıza götürmüş havaalanına. Ne diyeceksin buna? Şahsi meselesi mi?
Ben ne bilirim ya, kim götürdüyse git ona sor.
İpini kim tutuyorsa ona soruyorum işte. Cevap ver!
Sen niye ilgileniyorsun bu meseleyle? Yine sümüklü bir kızın peşine düştün. Lan bana bak. Vandallığı bırak da adamı deli etme.
Kimin pisliğini örtüyorsun söyleyeceksin bana. Söylemiyorsun ha? Güzel. O zaman sonucuna katlanacaksın. Ben de örtmüyorum senin pisliğini bundan sonra. Yok düğün müğün. Bir sonraki duruşmada girersin içeri, yatarsın cezanı.
Savaş!
Yazıklar olsun. Gittin ezik karının birine tutuldun be yine. Yazık be! Yurdaş Sargun'un oğluna bak.
Artık senin bir oğlun yok.
Savaş.
Savaş! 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 Bana bunu yapma, bu halde bırakma beni.
Şimdi değil.
Babanı mı cezalandırıyorsun sadece? Sadece oğlunla aranda bir mesele mi bu?
Sen istedin bu meseleye girmeyi.
Ben ne yaptıysam senin için yaptım. Bunu hak etmedim. Bak bana.
Başkaları için yapılmış bir evlilik. Bu mu senin hak ettiğin?
Biraz bile benim için değildi, değil mi?
Ben seni kötü bir evlilikten kurtarıyorum. Yaptığım bu.
Kimse seni benim kadar sevmedi. Sevemez. Kimse anlayamaz. Ne Sevinç ne de o.
Abi, bu sefer gerçekten gidiyorsun. Gelmeyecek gibi.
Sen bana gelirsin.
Aynı şey değil ki. Burada yalnız kalacağım.
Tülin seni yalnız bırakmaz.
Anlıyorsun ne demek istediğimi. Tülin'le ilgisi yok.
Her gün mü geliyordum Naz?
Ama geliyordum. Ben de seni bekliyordum.
Kalamam abicim. Gördün.
Ama
Tamam, tamam. Tamam hadi toparlan. Hadi toparlan biraz. Bana da kendimi seni terk ediyormuşum gibi hissettirme. Sen benim ne olursa olsun. Ama ne olursa. Bir tanecik canımın içi kardeşimsin. Ben de senin her zaman abinim. Nerede olursak olalım bu böyle. Tamam mı? Hadi gir içeri, üşüyeceksin. Naz. Bunları verirsin. Tülin'e ver. O doğru zamanı bilir. Senin canın sıkılmasın şimdi.
tamam.
Senin susma lüksün yok. Bu işi siz başlattınız. O kıza sorumluluğunuz var.
Biliyorum.
Neden saklıyorsunuz o zaman? Savaşla ilgili olduğunu biliyorum. Susup koruyamazsın, anlatacaksın bana. Nasıl güveneyim ki ben sana? Tam diyorum tamam, bu adam sandığım gibi biri değilmiş.
Öyle değil.
Nasıl o zaman? Birlikte yola çıkıyoruz, beni ikna ediyorsun. Sonra bir bakıyorum ben tek başımayım. Meryem perişan, sen karşımda susuyorsun.
Burcu, yapabileceğim hiçbir şey yok. Git kimden ne öğreniyorsan öğren, ben sana hiçbir şey söyleyemem.
Ben öyle biri miyim Burcu? Beni tanımadın mı Burcu?
Evet. Demek ki ben öyle biriymişim. Sahtekarım, güvenilmezim, iki yüzlüyüm. Tamam, haklıymışsın.
Ben öyle kolay inanan biri değilim. Hiç yapmam dediğim şeyleri yaptım. Seni iş yerime aldım, sana bilgi verdim. Nasıl açıklayayım şimdi kendime bunu? Ne diyeyim? Enayi misin Burcu? Aptal mısın?
Burcu ne olur yapma, anlamaya çalış beni. Bak sen de olsan...
Doğrusu neyse onu yapardım ben. Sen de öyle yaparsın sanmıştım. Sana da güvenmemem lazımmış.
Sen şimdi yani en çok neye üzüldün?
Ya bir şey öğrenemediğine mi yoksa Savaş'ın yaptığına mı?
Soru mu bu şimdi?
Kaçma kaçma. Gel buraya gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.